Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle mega kutu mu yoksa star hediyesi mi daha çok ödül veriyor? O adlı videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir hesaba geçtim. Yan hesap. Baktım böyle böyle böyle. Ben ana hesabımda açtım. Açıkçası söyleyeyim, star hediyesi kazandı. Ama ben mega kutucusuyum abi. Mega kutu kazanır abi. Bak. Şöyle. Bu benim ana hesabım. Ana hesabımda hiçbir şey çıkmadı neredeyse mega kutudan. Star hediyesinden iki tane gizemli ve bir tane efsane verdi. İki gizemliden kostüm çıktı. Bir tane Legendary'den de şey çıktı. Para çıktı. Hesap max yani. Bir bakalım hesaptan mı dolayı yoksa star hediyesi mi? Normal düz fazla girilmeyen. Kaç karakterim vardı kusura bakmayın bir bakayım. 43 karakterim var. 43 karakterlik bir hesaba bakalım ne kadar kostüm çıkacak. Gene olduğu gibi mega kutudan başlamak istiyorum. Star hediyesi ya da star hediyesinden başlayayım bu sefer. Mega kutudan başlamıştım. Hemen hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Tık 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 tık. Şu an hiçbir şey çıkmıyor. Ender, Ender, Süper Ender, Ender. Bak, Allah, Bismillah. Yıldız gücü verdi. Süper Ender, Ender. O. Profil şeyi verdi. Mega kutudan daha iyi şeyler çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. İnşallah mega kutudan daha iyi şeyler çıkar. Ben mega kutuyu bir de şey için seviyorum bu arada. Abi elmas veriyor. En kötüsü elmas veriyor diyecektim ki. Bunu verdi. Bir kostüm, bir yıldız gücü, bir de oyuncu profili verdi. <clears throat> Mega kutu seviyorum ya. Eski oyuncuyum arkadaşlar. Mega kutu adam. Aha gizemli. Tamam, yıldız gücü aksesuar. Allah. İki tane yıldız gücü. Pem'i maxladık.
Evet, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hızlı hızlı arkadaşlar, sıkılmamanız için hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Ve bitti, buraya kadardı. İki aksesuar, bir yıldız gücü, bir kostüm, bir tane de oyuncu profili olarak tahmin ediyorum. Unutabilirim ama buradan siz şey yapın. Aklınızda kalsın. Şimdi mega kutuya geçiyorum. 7 tane mega kutu hocam. Mis gibi çıtır, fırından taze çıkmış. Bu arada eski mega kutudan o ön elmas verdi, çok iyi abi. Eski mega kutu daha çok sekiyordu. Bu belirli bir yerde sekiyor diyecektim ki 6 yazdı. 4'te veriyor. Bir kostüm, bir de bu kostüm 300 taşlık bir şeydi, 150 taşlık. Abi direkt yani mega kutuya verdim ben hocam. Normal klasik şeyli, şerif şey, tamam, iki tane de şey çıktı. Abi bu ne? Harbi bu arada mega kutu kazandı şimdi de ben mega kutusuna verdim. Tarafsız olarak puanlamaya çalışıyorum ama abi o kostüm zaten tüm her şeye bedel neredeyse. Güzel kostüm. Aha 2 yazdı, bir daha veriyor. Lola verdi, karakter verdi.
They never lie.
Yani bu hesapta Lola bile yok, düşünün arkadaşlar. Ben öbür hesaba şey kazanmış olabilir, yıldız kazanmış olabilir ama bunda aha abi efsanevi verdi, bu ne? <laughs> Abi yok, mega kutu kazandı ya. Vallahi mega kutu kazandı. Abi yapma. Yapma, yanarız hocam, 7 yazdı. 3'ten veriyor. Yani 4 tane açtık. Ne verecek? Yıldız Shelly. Abi ben bunu çok istiyordum, bana vermedi ya. Supercell. Benim hesabın şansı yok arkadaşlar. Bu yan hesabım çok var. Seç dedim. Emojisi verdi. Profili verdi. Bitti galiba. Aynen bitti arkadaşlar. Mega kutu mu kazandı? Yıldız Star hediyeleri mi kazandı? Siz belirleyin yorumlarda. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.